Kişisel olarak nasıl bir kontrol ve test sistemi yapılmalı ki gerçekten ihtiyacımız olan destekleri almak için bize bir yol açılsın ve bunu bilinçli bir şekilde alalım.
Bazınızı görmek önemli, bir kan tahlilinizi görmek önemli.
Farklı magnezyum türlerinin farklı etkilerinden bahsediliyor.
Magnezyumu şimdi biz kullanırken özellikle elementel magnezyum dozuna odaklanmamız gerekiyor.
Kişisel yapımızın hangi dış faktörlerden etkilendiğini epigenetik testlerle görme imkanımız olabiliyor.
Epigenetik faktörlerle neyi değiştirdiğimizi ve sonuç olarak da neye ihtiyacımız olduğunu belirlemek çok değerli.
Fazla alınırsa vücudumuza zarar verebilir diyeceğiniz bir vitamin, mineral var mıdır?
Bazı vitaminler ya da mineralleri fazla almayı istemiyoruz.
Herkese merhaba. Günümüzde çok önemli konulardan bir tanesi bütünleyici tıp, fonksiyonel tıp ve her gün yeni bir şey keşfediyoruz.
Evet.
Vücutta vitaminlerin ve minerallerin değeri eksikliklerinde zincirin bir halkası kopmuş gibi ya da zayıflamış gibi bizim bütün fonksiyonlarımıza zararlı ya da eksik fonksiyonlar yapılmasına sebep olduğu ile ilgili her gün yeni bir keşfimiz oluyor ve bu konuda belki de Türkiye'deki en yetkili, en konuya vakıf ve çok önemli bir ilaç firmasının yönetim kurulu başkanı, tıp doktoru Sayın Elif Pahsa.
Evet, teşekkür ederim. <laughs>
Ben sizden öncelikle kendinizi tanıtmanızı ve bu konudaki ilginizin nerelerden geldiğini ve genel düşüncelerinizin detaya girmeden ne olduğu ile ilgili küçük bir giriş konuşması isteyebilir miyim?
Evet, teşekkür ederim. Öncelikli olarak davetiniz için çok teşekkür ederim. Burada olmak, sizlerle beraber bu havayı solumak gerçekten çok keyifli, heyecan verici. Ben 1994 yılında Hacettepe Tıp Fakültesinden mezun oldum. Mezuniyetim sonrasında Sağlık Bakanlığı nezdinde 15 yıl kadar hekimlik yaptım. Pratisyen aile hekimi olarak çalıştım. Bu süreç içerisinde aslında biraz daha sağlıklı yaşam, sağlıklı yaş alma, hastalanmadan sağlığını koruma noktalarına oldukça kafa yordum ve işte bu konuda eğitimler aldım. Başta medikal estetik uzmanlığı olmak üzere. Sonraki süreçte ilaç sektörüne geçiş yaptıktan sonra Özellikle ilaç tarafını deneyimleme şansım oldu ve takviye tarafını deneyimleme şansım oldu. Yani ilaçlar nerede başlar, takviyeler nerede başlar, nerelerde ihtiyacımız var? Bunları belirlemek gerçekten önemli. Günümüz dünyasında tabii ki çok çeşitli ilaç alternatiflerimiz var, kullanabileceğimiz çeşitli durumlar için, hastalıklar için çok eşsiz ilaçlarımız var. Ama ilaca gelene kadarki süreçte, hastalanana kadarki süreçte aslında bir takım ihtiyaçları yerine koyduğumuz zaman o hastalıkların oluşmasını önleyebiliyoruz veya öteleyebiliyoruz. Çok basit yöntemlerle, alacağımız tedbirlerle oluşabilecek hasarları daha minimale indirebiliyoruz. Dolayısıyla hani ilaçtan önce özellikle sorunun kökenine inmek ve kökteki eksiklikleri tamamlamak, kopan zincirin halkalarını yerine koymak ne kadar değerli. Bunu birazcık da farkına vardım ve bu şu anki durumda da bunu anlatmaya çalışıyorum.
Şimdi Elif Hanım, siz bu konuda çok önemli bir kurumunda eşinizle beraber hem sahibisiniz hem yöneticilerisiniz. Şu anda Türkiye'de bu anlamda hem çok özel üretim teknikleri uygulayan pek çok büyük firmalara üretim yapan önemli bir tesis ve bu tesisin Türkiye'de böylesine yaygın bir şekilde, böylesine modern bir şekilde üretim yapması da bu ülke için çok önemli bir nokta belirtmek isterim sevgili izleyicilerimize.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkürler.
Ve başında da sizin gibi tıbbın içinden gelen birisinin olması da bence yine çok değerli. Eşinizle de sohbet ettik. Çok bilgili, ekstra bilgili <laughs> konu hakkında. Dolayısıyla Türkiye'de böylesine konuya hakim insanların bilinçli bir şekilde bu üretimi yapmasından da çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeniz için de. Oldukça fazla kafa yoruyoruz bu konuya ve emek veriyoruz. Yani hani bizim şirketimiz var, biz çalışmayalım modunda insanlar değiliz. Dolayısıyla aktif birebir halen sunumlarımı yaparım. Eğitimlerimi yapmaya çalışırım. Daha fazla doktor arkadaşımı, daha fazla eczacı arkadaşımı, işte sağlık mensuplarını bu alanda bilgiler aktarmak, bilgilerimi aktarmak yönünden halen çalışmaya devam ediyoruz.
İşte bu yönde ben biraz daha diş hekimlerini de bu konuya katıp diş hekimlerinin de daha aktif bir şekilde bilinçlenerek eksiklikleri tamamlamasına yönelik de katkıda bulunacağını düşünüyorum bu tür programların. Daha dün beni bir arkadaşım aradı. Zafer'cim sen diş hekimisin. Ben sağlıklı bir yaşam istiyorum, benimle yaşıt. Ama bunu nasıl kullanacağım? Gidip eczaneden bana işte vitamin ver mi deyip başlayacağım. Ya da nereye gideceğim ya da hangi testleri yaptıracağım, hangi doğru vitaminleri alacağım ve bunun bence de en önemlisi sürekliliğini nasıl sağlayacağım? Yani bu vitamini aldım, bana yetti mi?
İleride bundan başka bir eksikliğim oldu mu? Kişisel olarak nasıl bir kontrol ve test sistemi yapılmalı ki gerçekten ihtiyacımız olan destekleri almak için bize bir yol açılsın ve bunu bilinçli bir şekilde alalım.
Evet, öncelikli olarak bir takviye kullanımı planlanıyorsa tabii ki bir bazınızı görmek önemli, bir kan tahlilinizi görmek önemli. Bunun için gerek fonksiyonel tıp alanı ile ilgilenen, gerekse aile hekiminiz anlamında yardım alabilirsiniz. Bir kan tahlili temelde vitaminlerinin, minerallerinin ve kan şekeri düzeyinin, insülin düzeyinin bakıldığı, karaciğer böbrek fonksiyon testlerinin bakıldığı, kolesterol düzeyi dediğimiz lipid profil düzeyinin bakıldığı genel bir kan testinin yapılması öncelikli olarak bize kişi hakkında bilgi verir. Bunların değerlendirildikten sonra ihtiyacın belirlendiği noktada artık eczacımızdan bu takviyeleri temin edebilmekteyiz. Ben 3 takviyeden bahsediyorum hep. Bunların başında omega 3 geliyor. Bir kan değerine bakılmasına gerek duyulmadan, ki zaten kan değerine bakmak çok pratik değildir ve yurt dışında bakılır, Türkiye'de bakılmaz, yurt dışına gönderilir bakılması için de kanlar. Omega 3 değeri zaten genel olarak toplumumuzda düşük. Bu anlamda omega 3 direkt kullanabilir. İkinci düzeyde D vitamini. D vitamini de yine toplumda oldukça düşük bir vitamin düzeyi. D vitamini bir de K2 ile beraber öneriyorum. Zaten D3 K2 vitamini olarak alınmasını öneriyoruz. Üçüncü olarak önerebileceğim destek de magnezyum. Magnezyumu da herhangi bir tahlil yapılmasına gerek kalmadan rahatlıkla günlük doz ihtiyacınızın yarısı kadar ya da üçte biri kadar dozlarda bir tabletle, iki tabletle karşılayabilirsiniz.
Farklı magnezyum türlerinin farklı etkilerinden bahsediliyor. Bu sizin standartta alınmasını önerdiğiniz magnezyum onun kombinasyonu mu yoksa belli bir çeşidi mi?
Magnezyumu şimdi biz kullanırken özellikle elementel magnezyum dozuna odaklanmamız gerekiyor. Bunun dışında kullandığımız magnezyum takviyeleri genellikle şelat formunda takviyeler olmasını tercih ediyoruz. Çünkü şelat formundaki magnezyum takviyeleri emilim açısından daha büyük avantaja sahiptir. Ve yan etki açısından da ilaç içeriğinde bulunan magnezyum takviyesine göre, tuzlarına göre daha yan etki açısından avantajlı formlar olduğu için tercih etmekteyiz.
Bir de tabii diğer bir faktör daha var biliyorsunuz. Genetik ve çok güncel olan diğer bir konu epigenetik.
Epigenetik, evet.
Şimdi bu tür faktörler bir sürü hastalığın gelişiminde çok önemli. Yol alıyor, rol oynuyor.
Ve gittikçe artan bir şekilde işte genetik testler ya da epigenetik testler yaparak genetik bizim zaten değiştiremeyeceğimiz özelliklerimizi gösterirken epigenetik dış faktörlerin bizim uzun vadedeki sağlığımızla ilgili rolünü ortaya koyuyor. Ama bizim kişisel yapımızın hangi dış faktörlerden etkilendiğini epigenetik testlerle görme imkanımız olabiliyor.
Evet.
Şimdi bu tür faktörler bizim alacağımız desteklerin alımında rol oynuyor mu?
Şöyle tabii ki alacağımız desteklerin farkında rol oynamasından öte burada neye ihtiyacımızın olduğunu belirlemek, epigenetik faktörlerle neyi değiştirdiğimizi ve sonuç olarak da neye ihtiyacımız olduğunu belirlemek çok değerli. Örneğin yaşadığımız toksik ortamda veya çevresel faktörlerin etkisinde bir antioksidan ihtiyacı doğuyorsa bunları almıyor olmak genetik faktörün ortaya çıkmasını ya da epigenetik faktörün etkisini ortaya koymasını pekiştiren bir durumdur. Dolayısıyla siz genetik altyapınız var, epigenetiğiniz de toksik bir ortamda yaşadığınız için epigenetikten de etkileniyorsunuz. Bunu yok etmek için veya bir nebze olsun azaltmak için antioksidan kullanımından kaçınmamak gerekiyor. Bu genetiğinizi en azından iyileştirebilecek veya koruyabilecek bir etki olarak karşımıza çıkabilir. Epigenetik faktörlerde örneğin hareketsizliği alışkanlık edindiysek, kötü beslenmeyi alışkanlık haline getirdiysek ve bunu değiştirmiyorsak, stres yaşamımızın her noktasında var ama yönetmesini bilmiyorsak, uyku düzenimiz kötü ama uykuyu iyileştirmek için hiçbir çabamız, yaklaşımımız yoksa, bunların hepsi bir araya geldiğinde bir de eksik olan molekülleri yerine de koymadığımız zaman o zaman genetik ortaya çıkar, kendini gösterir.
Genetiği tetiklemiş, genetik problemlerin oluşma ihtimalini tetiklemiş oluruz.
Tetiklemiş oluruz, evet.
Bir de tabii günümüzde yine genetik biliminin etkisiyle oluşan genetiğiyle oynanmış gıdalar var.
Evet.
Bu gıdalar aslında bizim normal koşullarda ne diyorlar? Ata tohumuyla yapılan besin öz materyallerinin, yani işte buğdayından mısırına aklınıza gelebilecek her türlü üründe bize vermesi gereken bir kısım mineralleri, vitaminleri veremiyor. Bazı hayvansal gıdalarda ve bitki üretimlerinde hormonlar kullanılıyor. Bunlar da tabii doğalda almamız gereken bir sürü takviyeyi almamızın önüne geçiyorlar.
Engelli, evet.
Dolayısıyla da bu tür takviye biliminin, supplement biliminin gelişmesinde sanıyorum önemli rol oynayan faktörlerden birisi de bu gibi geliyor bana. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi beslenme sürecinde tabii ki bizim kontrolümüzün dışında bizim önümüze gelen marketten gidip aldığımız, pazardan gidip aldığımız gerek mahsuller, bitkisel kaynaklar, gerekse işte marketten yine gidip aldığımız paketlenmiş gıdalar vesaire. Bunlarla temas halindeyiz. Geri plandaki oraya gelene kadar, satılana kadarki süreci hakim değiliz. Ve bu üretim sürecinde kullanılması gereken işte haşereden korunmak için, toprağın verimini artırmak için, mahsul verimini artırmak için bazı kimyasallar var. Bunlar kullanıldığı takdirde topraktan bitkiye ya da mahsule geçecek olan vitamin mineral emilimini ciddi anlamda engelleyici rol oynayabiliyor. Dolayısıyla normalde şunu görmüşler, tespit etmişler. Biz atalarımız kadar magnezyum tüketmiyoruz. Örneğin magnezyumdan örnek verecek olursam biz atalarımız kadar magnezyum tüketmiyoruz. Çünkü mahsulde tükettiğimiz yeşil yapraklı sebzelerde ya da tohumlarda aynı oranda magnezyum yok. 1948 ile 2002 yılları arasında takip edilmiş zaman zaman işte çeşitli meyveler, sebzeler içerilerindeki besin değerleri açısından ve görülmüş ki yaklaşık bu 40 yıla varan süreç içerisinde besin değerlerini %80'e varan oranla kaybeden meyveler var, sebzeler var. Bir de genetiğin değiştirilmiş olması, daha fazla mahsul elde edebilmek için işte genetik yapısıyla oynanan gıdalardaki emilimi bozan durumlar bizde vitamin ve minerallerin emilimi açısından ciddi sıkıntılar yaratabilmektedir.
Şimdi her ürünün bir üretim koşulu ve miktarı ve tarzı şekli vardır. Ne yaparsanız yapın bir işleme koymak zorundasınızdır. Doğal ya da kimyasal olarak ayırt edilebilen bu tür takviyeler var mı? Bu takviyelerde önem taşıyan bir konu mudur? O konuda neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki bazı takviyeleri doğal olarak, bazılarını sentetik olarak adlandırabiliyoruz. Özellikle doğal içerikleri bitkisel kaynaklar açısından söylemek en doğrusu olacaktır. Özellikle bitkiler, bitkisel ekstreler ve bunların standartize bitki olması özellikle doğal içerikli takviyeden bahsederken önem arz ediyor. Yani biz bitkilerle tedavi yaparken bitkilerin bazı içeriğindeki kendi yapı taşındaki aktif maddelerden yararlanmaktayız. Örneğin zerdeçal. Zerdeçal bir baharat olarak kullandığımız ya da turmerik diye adlandırdığımız bir kök bitki.
Bunun yapısındaki kurkumin, evet, oldukça tedavi değeri yüksek bir etken madde, bir molekül. Ben bir kurkumin desteği kullanmak istediğimde özellikle standartize her bir kapsülde aynı miktarda kurkumine eşdeğer gelecek ve her kullanımda aynı etkiyi alabileceğim, aynı miktarda etki alabileceğim içerik anlamında doğal bir kaynak olmasını tercih ediyorum. Böyle olduğunda da işte hani bitkinin organik olması, doğal olması, doğal kök ekstresi olması gibi konulardan bahsedebiliyoruz. Vitaminler açısından biraz daha sentetik boyutları işin doğabiliyor. Çünkü doğal bir vitamin kaynağı olarak birçok noktada elde edebiliyoruz, birçok besinden elde edebiliyoruz ama takviye olarak kullanmak istediğimizde bunun çok güzel eşdeğer sentetik formları var. Onlar kullanılıyor genel anlamda. Ama artık günümüzde bunların da daha iyi ve biyoyararlanımı yüksek formları elde edilmeye başlandı. Mesela B2 vitaminini artık biz riboflavin olarak kullanmıyoruz. Riboflavin 5 fosfat ya da riboz 5 fosfat olarak kullanıyoruz. Bu da bize biyolojik anlamda aktif olmayı ve daha iyi yararlanmayı sağlıyor. Ya da B6 vitaminini piridoksin 5 fosfat şeklinde aktif formunu kullanıyoruz. Ya da metilfolat şeklinde ya da metilkobalamin şeklinde folik asidi B12'yi bakteriyel fermentasyon yoluyla elde edilmiş formlarını kullanıyoruz. Bunlar hem doğal etki yaratıyor hem de yanındaki fosfattan veya metilden faydalanmamızı daha aktif bir şekilde vücutta kullanılmasını sağlıyor.
Şimdi biz bu takviyeleri aldık ve düzenli olarak kullanıyoruz. İki tane sorum olacak. Birincisi şu. Şu minerali ya da vitamini dikkat edin, fazla alınırsa vücudumuza zarar verebilir diyeceğiniz bir vitamin, mineral var mıdır? İkincisi de bazı kişiler kontrolsüz bir şekilde çok sayıda vitamin, minerali alayım da boşa gitmesin ya da işte nasıl olsa faydası olur diye alıyorlar. Ama bunun örneğin böbrek fonksiyonlarına zarar verecek bir riski var mıdır ya da karaciğere zarar verecek bir risk faktörü var mıdır işte? Çünkü sonuçta her aldığınız materyal bir türlü işte böbrek süzgecinden geçiyor ya da karaciğerden etkileşim oluşuyor. Belli dozlamalar bu anlamda kişilere zarar verebilir mi? Çünkü biz bu ürünleri öyle kullanmalıyız ki bize fayda verecek noktalarını almalıyız. Gereksiz risk faktörlerini de ortadan kaldırmalıyız. Tıbbın temel amacı da budur zaten.
Evet, önce zarar verme. Temel ilkemiz bu. Tabii ki bazı vitaminler ya da mineralleri fazla almayı istemiyoruz. Bu yüzden de zaten en başta bir kan tahlili yaptırmak ve ihtiyacı belirlemek orada o nedenle önemli demiştim. Eğer ki Bu yani yapılmadı, herhangi bir kan tahlili veya bir bilgiye sahip değiliz ama yüksek dozda da bazı vitaminleri, mineralleri alıyoruz. Burada ne gibi sıkıntıyla karşılaşabiliriz? Şimdi belli başlı vitaminlerin fazla aşılmasını veya doz aşımı olmasını istemiyoruz. Özellikle yağda eriyen vitaminler açısından bu çok söylenir. İşte A vitaminidir, D vitaminidir ya da K vitamini, E vitamini, bunlar yağda eriyen vitaminler ama en çok A ve D vitamininden bahsedilir. A vitamininin yüksek dozda kontrolsüz bir şekilde kullanılması, hele de üretken çağdaki kadınlarda hamile kalma durumunda riskli bir sonuçla karşılaşılabilir. O yüzden işte özellikle sivilce tedavisi vesaire için kullanılan A vitamini kaynaklı ilaçlar var, cildin yenilenmesini destekleyen. Bunları gebelik oluşmayacak dönemlerde veya gebelikten korunarak kullanılmasını öneriyoruz. Şu sorunuza gelmek istiyorum. İşte böbrekler için yük oluşturur mu veya karaciğer için yük oluşturur mu sorusu. Hep böyle magnezyum için duyduğum bir şey bu. Fazla magnezyum alırsam böbreklerime yük yapar mı diye. Hayır, aksine böbrek yetmezliğinde veya böbrek taşı oluşumunda magnezyum eksikliği ciddi rol oynamaktadır. Dolayısıyla fazla magnezyum alsanız dahi böbreklerde bir yorgunluk etkisi ortaya çıkarmazsınız. Rahatlıkla böbreklerde süzülmeyi sağlamasını ve toksik etki oluşturmasını engelleyici bir etki ortaya koyabilir. Magnezyum yüksek alsanız bile. Ama diğer mineraller açısından bazen krom gibi, selenyum gibi, çinko gibi mineralleri hekiminiz önerdiği ölçüde ve takibi sürecinde kullanmamız daha doğru olacaktır. Yine karaciğerde bir yorgunluk oluşturur mu noktasına da cevap vermek isterim. Karaciğerimiz bizim gerçekten çok çalışan, çok yorulan bir organımız. Çok çabuk yorulan organı desteklemek, özellikle işte metilasyon döngüsünü ya da faz 2 reaksiyonlarını desteklemek açısından amino asit yapıları, eksik vitamin minerallerin alınması karaciğeri rahatlatan bir olgudur. Karaciğerde herhangi bir toksik etkiye yol açmaz.
Bir soru daha var. Mesela diyelim ki D vitamini belli dozlarda alıyoruz. Günde 2000 ünite. Bunun ara ara alınması zaten pek çok ilaç gibi. Zaten hiçbir işe yaramıyor. Düzenli almıyorsan hiçbir işe yaramıyor mu diyoruz? Yoksa belli periyotlarda, aralarda alınması da fayda getirir mi? Bunun standartı nedir? Düzenli mi almak lazım o tür ürünleri, yoksa belli zamanlarda aralıklar verilmesi gereken ürünler bir şekilde de kullanılabiliyor mu?
Evet.
Yani belli başlı şeylerin aslında takviye özelinde değerlendirmek lazım, içerik özelinde değerlendirmek lazım. Günlük ihtiyacınızı karşılayan düzeylerde kullandığınız bir vitamin kompleksse, yani vitamin mineral içeriği ise ve beslenmenizde bir sıkıntınız yok, özellikle günlük aktivitenizi destekleyici veya mevsimsel geçişleri dönüşleri destekleyici bir multivitamin olarak kullanıyorsanız belli ölçülerde kullanabilirsiniz. Belli dönemlerde kullanabilirsiniz. Ancak eksikliği yerine koymak amacıyla kullandığımız belli başlı destekler var. İşte omega 3 gibi, magnezyum gibi, D3, K2 vitaminleri gibi ya da bunların dışında sizin vücudunuzun ihtiyacı olan bir inflamasyon varsa inflamasyonu gidermede kullandığımız bazı destekler gibi ya da uzun yaşamı hedeflediğiniz, daha sağlıklı bir vücuda sahip olayım, sağlıklı ömrümü uzatayım istediğiniz noktada kullanacağınız destekler gibi. Bu durumda aslında besin takviyesi, besini takviye ettiğimiz şeyler bunlar aldıklarımız. Yani bir omega 3 alıyorsanız her gün bir miktar, az bir miktar balık yiyormuş da ondan balık yağı alıyormuş gibi almak daha faydalıdır vücut açısından. Çünkü bizim vücudumuz onu günlük olarak tüketiyor. D vitaminini günlük olarak tükettiğimiz bazı bir miktarımız var. Bunu dışarıdan günlük olarak o miktarda aldığımızda vücudun dengesini bozmamış oluyoruz. Spesifik bir ürün kullanıyorsanız, mesela saçınızı, cildinizi, tırnağınızı desteklemeye yönelik ya da prostat sağlığını desteklemeye yönelik, cildinizi desteklemeye yönelik bir ürün kullanıyorsanız bunları belli periyotlarda kullanmayı önerebilmekteyiz. 2 ayla 3 ay aralığında belli periyotlarda kullanılabilir.